Bayramlar her zaman dostluk ve kardeşliğin gelişmesine, yardımlaşma ve dayanışma duygusunun güçlenmesine vesile olmuştur. Geçmişten bugüne kazandırılan en büyük zenginlik ve manevi derinlik olan bayramlar, toplumsal birlikteliği sağlayan, değerlerimizin hatırlandığı, güzelliklerin ve iyiliklerin yoğun olarak yaşandığı anlardır. Sevginin, saygının ve hoşgörünün arttığı, insan ilişkilerinin güçlendiği, umutların canlandığı, yoksulların gözetildiği, komşuların ve akrabanın unutulmadığı bayramlar birlik ve beraberliğin gelişmesine ve toplumsal bağların güçlenmesine katkı sağlamaktadır. Tüm Çankırılılardan kini, nefreti, haseti, dargınlıkları bir kenara bırakmalarını, birlik ve beraberlik içinde kardeşçe, dostça bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum ve istiyorum. İlimizde bayramın huzur içerisinde kutlanması için gerekli önlemler alınmıştır. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için bayramın gözyaşlarından uzak ve sevinçle karşılanabilmesi için trafik hareketliliklerinde dikkatli olmalarını bilhassa istirham ediyorum. Çankırı Valisi olarak vatandaş odaklı hizmet anlayışından hareketle hizmetlerde mutluluğu ve memnuniyeti en yüksek noktaya çıkarmayı amaçladığımızı belirtmek istiyorum. Bu güzel vatan üzerinde daha nice Ramazanlara, Ramazan bayramlarına ulaşmamızı ve idrak etmemizi temenni ediyor. Bu dilekle tüm Çankırı halkının, Çankırı dışında yaşayan Çankırılıların, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların, adli ve askeri erkanın, emniyet teşkilatının, basın mensuplarının, şehitlerimizin, şühedaların yakınlarının, gazilerimizin ve tüm Çankırı sevenlerinin Ramazan bayramlarını kutluyorum. Bayramın ilimize, ülkemize ve bütün Türkiye'mize, insanlığa barış ve mutluluk getirmesi dileklerimle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşçakalınız.